Her türküdeki engin bilgileri de takdire şayan değil mi sevgili dinleyenler? Yani her şefin harcı değil diye düşünüyorum. Sırada yine iki güzel türkümüz var. İlki bir Ankara türküsü. Bir dalda iki elma. Hemen ardından da bir Isparta türküsü gelecek. Ali Kavak kesiyor. Tabii ki koromuz sizler için seslendirecek. Alkışlarınız Ulukışla için.
Nerede kalmıştık?